Orta Çağ'ın biz bir bölümünden bahsettik ya mesela 11. yüzyıldan sonra giderek değişmeye başlayan yani aydınlan...
Vallahi 11. asırda değişene kadar işte bazı şeyler var, teknik reformlar. Bir kere bunlar Araplardan atı öğreniyorlar. O arada nal dökmeyi öğreniyorlar. Yani nallar çok elverişli değil ziraatta ve yükte at kullan.
Niye Roma'dan al yok mu?
Yok.
Var.
Yok.
O nalla ama o nal, onu das Hufeisen in seiner Bedeutung für Kultur und Zivilisation, veteriner Karna'nın Carnat diye yazılır. Onda vardır o. Onu kullanmıştık. Bu at nalı dökümleri çok enteresan bir olay. Yani
Üzengi yok ya.
Üzengi yok. Türkler getiriyor.
savaşçı atları var. Nalların doğrudan doğruya portatif olanı, takma iş şey gibi böyle geçerek bağlanan falan çarık modeli.
Evet. Ayakkabı gibi.
Ondan sonra döküm teknikleri çok farklı. Silisyum miktarına göre içinde. Bütün bunlar şeyi tayin ediyor. Pahalı bir savaş aracı mı ikide bir nalı düşer çakılır. Yoksa bir yük aracı mı, bir ziraat aracı mı ona göre. Bu çok önemli. Tabii atın kullanılamayacağı bölgeler var. Şark'ta at bilgisizlikten değil, bu arazide kullanılmaz. Humus kısmı, humus arida dediğimiz kısmı dar olan arazilerde at kullanılamıyor. Yani bu İspanya'dır. Çok incedir humusu. Orta Şark'tır. Buralarda tekrar sabancılık, öküzcülük devam edecek. İkincisi, buralarda zanaatların gelişimi. Bu çok önemli bu. Şehirlerin ortaya çıkışı. Bu şehirlerle Avrupa historiografisi çok övünüyor. Yani biz diyor, Freie Stadt çıktı, serbest şehirler, imparatordan satın aldı falan ve bundan idaresi çıktı diyor. Bir hemşerilik çıktı diyor. Hemşerilik bir yemin beraberliğidir. Eidgenossenschaft, değil mi?
İsviçre'nin adı.
İsviçre adı böyledir bunun. Yani bu Hügenotluk, bu yemin kardeşliği, beraberliği şeyi içermiyor tabii. Yahudi artı Çingene, Çingenelerin zaten uğradığı yok ama Yahudiler ve papazları. Papazlar yemine girmiyor çünkü onlar kiliseye yemin etmiş, size bulaşmayız diyorlar. Ama biz hürmet isteriz diyorlar. <laughs> Öbürküler için biz sizi almayız, siz İncil'e basmazsınız. <laughs> Bu arada size bir İncil'e basma hikayesi anlatacağım.
1920'lerde Marquis Reding bir Yahudi olmasına rağmen Hindistan Kral Naibi oldu. Yemin töreninde ben buna el basmam, ben Yahudiyim dedi. Aide-de-camp aldı İncil'i. Biliyorsun Testament'in eskisi var, Tevrat, yenisi var.
Yenisi var.
Kılıcıyla küt kesti. Here you have sir dedi işte.
<laughs>
Ya bu bir numara var orada. Bu olmuştur yani. Fakat
Sadece eski ahide bas elini dedi.
Eski ayete bastırdı.
işte de tamam bu o eski.
Yarısı sizden.
Evet. Tabii o eski ahit ne kadar kitaba uygun galiba artık birisi tükürdüğünü yalamamış olmak için ya <laughs> falan. Neyse gitti. Bu bir imparatorluktur yani, onu söyleyeyim. Değişiktir Fransızlarınkinden falan. Şimdi burada dikkat edilecek şey bir şehir var. Bu şehirlerin daha 13. asra falan gelindiğinde, hatta 13. asrın sonunda bile 10 bini aşkın nüfuslusu pek yok. Yani Lutetia var ama o da çok parlak değil.
Paris yani.
Şehirler daha çok İtalya'da. 200 bin, 150 bin, 300 bin olduğu zaman batıyor. Hemen veba salgını falan geliyor. Kaldırmaz şehir. Hala dünyanın merkezi Konstantiniye ve İskenderiye ve bir müddet sonra İsfahan.
Evet.
Çok önemli bu. Yani İsfahan'ın iki tane sıçrama devri var. Bir ilk Selçukiler, o zaman payitahttı. Sonra Tebriz'e kaydı o. İkincisi Tebriz'den kayınca Safeviler 16. asır. Ve o iki arada ticaretle böyle devamlı patlaması söz konusu. Burada demek ki bu şehirlerin getirdiği birlikler var. Bu birlikler önemli, kendileri değil. Hanza Birliği gibi.
Şimdi
Avrupa'daki birlikler.
Bilmem ne gibi.
ağzımdan aldın.
Evet.
Kuzey Avrupa'da. Kuzey Avrupa'daki Hanza Birliği.
Kuzey Avrupa. Bu Hanza Birliği'ne bir kısmı üye. Bir kısmı kontur.
Bu arada İlber, Lufthansa'nın adının o Hanza olduğunu hatırlatalım.
Oradan geliyor işte.
Sevgili seyirciler, ticaret çünkü.
Onun
Lufthansa hava ticareti.
Hava ticareti.
içinden batıyor galiba.
Onu bilemiyorum ama yani Lufthansa hava ticareti.
<laughs> Yani Lufthansa Allah vermesin bir gün kül sırasında bir gördük de tersine reklam yapmayalım. Bir zaman çok özenerek bindiğim bir şirketti. Şimdi bilmiyorum artık yani. Bilmiyorum nedir yani açıkçası.
Ben de çok uzun zamandır biliyorum. Ben artık hep Türk Hava Yolları'na biniyorum.
Türk Hava Yolu.
Türk Hava hepsinden nal toplattık abi. Ondan
Ha?
Evet abi, Türk Hava Yolları şahane gidiyor yani.
Yani elhamdülillah.
Ben hep diyorum bizim millet bir şeyi herkesten iyi yapıyor kardeşim.
Daha evvel yapamıyordu.
Havacılık,
Daha evvel yapamıyordu.
işte askeri havacılığımız iyiydi.
Gayret edince oluyor.
Sivillere de öğretti.
Hangisi?
Askeri havacılığımız çok iyiydi.
Bütün pilotlar askerse iyi.
Evet.
Dur bakalım, daha öbürünü görmedik yani.
<laughs>
Türbülanslı havalarda hep asker pilotlar kurtarıyor bizi. Ben çok gezdiğim için bir
Yok canım, o kadar değil abi.
Bir ara vermek durumundayım.
hadi
Tabii.
Mevsim çok kızıyor.
Ha?
Gene mi?
Gitmiyorsun değil mi şimdi? Biraz daha duracaksın.
Ya nasıl yapacağız bunu? Ben yorgunum.
Nasıl yapacağız var mı canım? Allah Allah.
Şu anda saat muhterem hocam 11.30.
Hadi hadi reklam reklam hemen reklam.
Ama yani yazık bana. Hadi abicim.
Ya bir fikrimi söyleyebilir miyim?
Rica ederim.
Biraz dağınık gidiyoruz sanki.
Tabii.
Öyle gidiyoruz. Öyle gitmemiz lazım çünkü Orta Çağ çok dağınık bir kavram.
Yani mesela İbn Haldun'dan bahsetmedik.
Bilmem.
Bahsetmedik neden? Şimdi
Birazcık bir şöyle yapalım. Kısa kısa konuşursak, kısa kısa değil de sırayla bir şekilde derleyip bir konuyu toparlarsak daha da enteresan olabilir. Bilmiyorum.
Mesela Orta Çağ'da felsefe dedik mesela programın anonsunda. Orta Çağ'da Avrupa'da felsefe var mı?
Evet ama hayır.
var. Var abicim, var.
Var yok, var yok.
Var.
Şimdi şöyle bir şey.
Şimdi bak o mesela şey tartışması çok önemli. Nominalist, realist tartışması çok önemli.
Nedir ha? Bizans'ta felsefe var mı? Var yok. Yani mesela şimdi bizim filozofların arasında Yunancayı eskisiyle bilen, çünkü nasılsa öğrenmiş eskisini, her İstanbul şeysi Helen'i öğrenmez ama dikkat etmiş, öğrenmiş, Yuanna tetkik etmiştir. O Bizans'ı şöyle bir kenara koyuverir. Yani enteresan bu. Demek ki orada başka bir strüktürel yapı aranıyor.
Evet.
Yani o strüktürel yapıya uymayan şeye felsefe demiyorlar. Yoksa bazı insanlar felsefe diye işte bir takım dinlerin şeyini bile karışık getirebilir.
Fakat Orta Çağ'daki bu realist nominalist tartışması bayağı ciddi felsefi bir tartışma. Ve kökleri ta şeye gidiyor.
Olabilir hepsinin. Mantığı hepsinin olabilir.
Yani şeye gidiyor, ne derler, Platon'a gidiyor, Eflatun'a gidiyor bu.
Mantık olur.
Bu üniversaller, universaller, hayır Eflatun'a gidiyor ve
Eflatun'a gidiyor. Aristoteles'e gitmiyor. Öbürkü Aristotelesçe, şeyce, doğuda.
evet ama
Ama onu da işte bilmem herhalde tekrar mekrar diye bir takım yahut bilmediği için kullanmıyor. Yani bizde bu şey takımı Viyana çevresinden etkilenen filozoflar Türkiye'de doğudaki o felsefi akımlara bakmayı sevmezler.
bence hata ediyorlar çünkü Gemistus Platon gibi adamlar var abi, yani çok
Tabii. Mesela Maimonides'i incelemez falan mesela İspanya'da.
ha, ama yani hata.
Öyle şeyler var. Onun için bu orta çağda felsefe düşüncesi çok enteresan.
Bir takım şeylere el atmıyorlar ama Orta Çağ'ın kaçınılmaz bir yanı var. O da hakikaten ne olursa olsun reproduction, reprodüksiyon dediğimiz toplumların kendini üretme, yani eğitim.
Hı hı.
Bu eğitimle bunlar bir dünya yarattılar. Bu dünya Hristiyan dünyadır ve bunun tesirleri devam ediyor. Yani bir takım boyutları düşüncenin Hristiyanca devam ediyor.
Hem ne biçim?
Mesela adam Marksist, modern, üç nesil vaftiz edilmemiş, sosyalist, solcu bilmem ne bir aileden geliyor. Doğuya baktığı zaman sizde İslam böyle mi diyor. Sen hani toplumlara başka bir şeyle bakıyordun, örnekle, paradigma, numuneyle, başka bir boyutla, koordinatları ayrı çiziyordun değil mi? Bunlar var. Yani bir doğu-batı ikileminin kökünde bu yatıyor. Bu çok enteresan. Efendim doğuda da böyle değil mi? Değil. Çünkü eğitimsizdir. Yani doğulunun doğuculuğu eğitimsizdir.
Hı.
Ciddi bir tarih, mantık, filoloji eğitimine dayanmaz. Batı'da buna dayanır.
Evet. Şimdi ben işte bak onu vurgulamaya...
İşte bu şeye geliyor. Yani bu kilisenin üstünlüğüdür. Çünkü kilisenin esası sen oruç tutuyor musun? Bilmem efendim şu perhize dikkat ediyor musun? Falan gibi şeyler değil. Yani Yahudi ve Müslüman dininde olan şeriata uygun yaşama yöntemi değil. Ruhunu bana veriyor musun? Yani kilisede mühim olan bu. Kendini eklesyaya bırakacaksın.
Hı.
Onu bırakmak da doğrudan doğruya dünyaya bakıştır. Dünyaya benim istediğim gibi bakıyor musun? Bu önemlidir. Emirlerini oradan alıyor musun? Şimdi şu kavga mühim değil, bu unutulur. Yani bu dünya tepsi gibi yuvarlak mıydı yoksa küre miydi bilmem ne miydi? Kilise buna ne dedi, öbürü ne dedi falan filan değil. Bunu her zaman unutabilirler bu kavgayı ama kilise bu işlere adım atıyor ve uydurabiliyor. Bu önemli görüyorum ben bunu. Bu kilise dünyayı tetkik ediyor.
Hı.
Bu kilise arşiv kuruyor, kütüphane kuruyor.
Evet.
Şu anda dünyanın en eski modern arşivi Vatikan'dır. Yani çivi yazısı arşivler çıkıyor falan, o başka ama şu anda dünyanın en eski modern arşivi Vatikan'dır. 11. asır sonu, 12. asırda mükemmel düzgünlük başlıyor ve devam ediyor, gidiyor. Yani öyle bir şey ki.
Gene burada gene 12. asrın altını çizelim. Çok önemli.
Ama tabii çünkü 12.
Çok önemli.
asırda başlamış. Yani Haçlı Seferi başladığı an zaten bir coğrafya keşfi söz konusu artık.
Başlıyor, doğru. Doğru.
O da bir tecrübeyle öğreniyor, yapıyor bunu.